Herkese merhaba. Ataelkoleji ile Kıvılcım'dan Volkan'a. AtaelEvde, sen de evde kal Türkiye. Gitarın doğası, tellerin tınısıyla birlikteyiz. Sen de bir müzik videosu çekip arkadaşlarını etiketleyerek bizlere bu yolda destek verebilirsin. EvdeKalTürkiye, AtaelEvde, Neşeli Adımlar, Ataelkoleji hashtagleriyle müzik videonu bizlerle paylaşabilirsin. Şimdi tabii ki müzik zamanı. Ben kuşlardan da küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tuttu elimden benim. Geçtim düşler sokağından bir gece vaktiydi. Ceplerimde hacı yatmaz yer. Yağmur yağsa, uykum kaçsa, bir kuş konsa badi parmağıma, badi parmağıma, ağlardım bir başıma. Bir kuş konsa badi parmağıma, badi parmağıma, ağlardım bir başıma. Sevdadandır, sevdadandır, sevdadandır dedi annem, aldırma, aldırma gel yanıma. Sevdadandır dedi annem, aldırma, aldırma gel yanıma. Kaç mevsim aşk pazarında geçti yalanlarla, düz sattım aldanmışlara. Aklım kaçıverdi yerinden bir gece vaktiydi. Sevdiğim başka, sevenim başka. Yağmur yağsa, uykum kaçsa, bir kuş konsa badi parmağıma, badi parmağıma, ağlardım bir başıma. Bir kuş konsa badi parmağıma, ağlardım bir başıma. Sevdadandır, sevdadandır, sevdadandır dedi annem, aldırma, aldırma gel yanıma. Sevdadandır dedi annem, aldırma, aldırma gel yanıma.
Bu arada istek parçalarınızı Atael Koleji'nin Instagram sayfasına gönderebilirsiniz. En çok istek parçası alan şarkıyı bir sonraki programda elimden geldiği kadar çalmaya çalışacağım. Şimdi sonraki parça. Şöyle yapalım. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip düne küstün mü hiç? Yüreğine cayır cayır kor çile saçıp, göz göre göre korku saklayıp, boğazına gömülüp sustun mu hiç? Kal gittiğin yerde mutlu ol, ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Kal gittiğin yerde mutlu ol, ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.